Selam arkadaşlar. Son bir aydır çalıştığım pizza restoranından bahsetmek istiyorum size. Nasıl bulduğum hakkında ya da orada neler yaptığım hakkında. Bu video biraz sıkıcı olabilir. Önceki 2-3 video da öyle zaten ama bunlar benim için sadece günlük niteliğinde oluyor. Yani eğlenceli bir zaman geçirmiyorum şu an. Çok bir aktivite yapmıyoruz. Sadece evde ya da mangal tarzı şeyler yapıyoruz. Yani depremden sonra birkaç planım vardı. O yüzden o planları biraz ertelemek zorunda kaldım. Şimdi çok uzatmadan hemen mutfağa geçelim. Size kısa anlatmaya çalışacağım neler yaptığımı, menüyü ya da çeşit çeşit orada nasıl bir mutfak olduğunu. Normalde burada Domino's'ta 5 dolara alabileceğiniz pizzayı biz 30-35 dolara satıyoruz. Yani bayağı orta seviyenin üstü bir yer. Şimdi ben orada aslında bir gün başka bir pizzacıda çalışmıştım ve oraya gidip ben pizza işini bildiğimi söylemiştim. Adam da beni almıştı. Sonra işte pizza aç, pizza şunu yap, bunu yap dedi. Ben yapamadım hiçbir şey. Sonradan beni çıkartmak istemedi. O yüzden kitchen hand olarak devam ettim. Hafta 4-5 gün gidiyorum. Bazen 3'e de düştü oluyor. Bazen 10 gün gittiğim de oluyor. Zaten çok bir süre o geçmedi. Daha bir ay oldu neredeyse. Şimdi size neler yaptığımı anlatacağım. Nasıl geçtiğini anlatacağım. Bayağı bir yoğun geçiyor. 2-3 saat boyunca çok kızgın bir mutfak oluyor. Herkes birbirine hızlı hızlı şeyler söylüyor. Bir sürü şey düşünmeniz gerekiyor. Yani hemen temizliğe koşuyorsun, pizzayı kesiyorsun falan, böyle şeyler oluyor. Ama genel olarak çok zor bir iş değil. Rahat yani. 2 saat başlangıç var. O sürede sadece hazırlık yapıyorsun. Mutfak açılmamış oluyor. Sonra mutfak açılınca biraz yoğun oluyor. Yani güzel ki beni geliştirecek bir iş olduğu için seviyorum. Zaten orada çalışanları da seviyorum. Çıkışta bazen aktiviteler falan yapıyoruz. O yüzden bu videoda biraz restoranın içini göstermeye çalışacağım. Zaten bazı arkadaşlar, Uber'ci arkadaşlar gelip beni tanıyor, selamlaşıyoruz, konuşuyoruz falan. O yüzden çok bir anlamı yok zaten restoranın ismini söylemenin. Sadece yine önceki video gibi biraz sıkıcı olacak. Son zamanlar çok faydalı bilgiler vermiyorum açıkçası. Sadece beni tanıyanlar ya da benim hayatımı merak edenler için bir video çekiyorum yani. Günlük niteliğinde çekiyorum açıkçası. Zaten benim neye video çektiğimi biliyorsunuz az çok. Birkaç videomu izlediyseniz. Okulda öğreneceğim çoğu şeyi burada önceden öğrenme şansım oluyor. Mesela giyotin makinesini falan burada daha önce görmüştüm. Büyük restoranlarda olan kısa sürede bulaşıkları yıkadığımız şey makinenin ismi. Yani gayet güzel. Bana tek sıkıntısı yol bir saat sürmesi. Bisikletle gitsem de arabaya gitsem de bir saat sürüyor. O yüzden 8 saat çalışacaksam 10 saatim gidiyor. O biraz sıkıntı ama buranın sahibinin ikinci restoranı var. O da benim evime daha yakın. Şehrin tam ortasında. O da kahvaltılık, kahve tarzı şeyler satan bir yer. Orası da açılmadı. 3 hafta sonra açacak. Beni oraya almayı düşünüyor. Benim için de çok iyi olacak. Çünkü hem sabah işi olacak. Bu iş biraz tüm günümü götürüyor. Saat 3'te başlıyor. 10'a kadar devam ediyor. Size sosyal bir hayat bırakmıyor bu iş ama sonuçta benim şu an paraya da bir derdim yok ya da iş seçmeye de bir derdim yok. Şu an bu sadece beni geliştirmek için aldığım bir karar ve gayet güzel gidiyor. Umarım Devam ederiz. Videonun başında ördek tarzı şeyler vardı. O şu anlık menüde olan bir şey değil. Şu an sadece yeni şeyler denemeye çalışıyoruz. Yeni çeşitler deniyoruz. Çünkü normalde akşam çalışan bir restoran bu ama gün içinde de çalışmaya başlayacak yakın zamanda. 12'de başlayacak. Lunch'a da satışlar sunulacak. O yüzden makarna tarzı şeyler, yeni salatalar, makarnalar ve ördek etleri falan yükleniyor. O yüzden onları deniyoruz ve benim için çok keyifli bir şey. Çünkü yeni şeyler tadıyorum. Gayet güzel. Burada başta ben rica ettim böyle bir yemek olduğunu, buna pide dediğimizi falan bahsettim. Bunu yaptı. İçine tabii farklı şeyler koyduk ama gayet güzel oldu. Yani videoda gözüküyor ne kadar güzel olduğunu. Ama çok fazla hamur ürünü yemiş oluyorum. O yüzden çok iyi değil bir sporum açısından.
Like you.
Bunlar da benim yaptığım salatalardan bir tanesi. Bunun yanında birkaç tane daha salata var ve bunlar da balıklar. Bakara, kalamari tarzı şeyler var. 2-3 çeşit balığımız var. Çok küçük miktarda koyuyoruz zaten. Bunlar sadece meze şeklinde. Ama gayet tatlı, güzel şeyler. Farklı. Arkadaşlar şu an iş konusu bitti. Şimdi bir bonus videoya geçiyoruz. Bu videoda sabah mangala gittik ve akşam bize geldik. Benim çocuk arkadaşlarımla beraber. Ve onların evi biraz uzakta olduğu için hep örümceklerden geçilmiyor ve hep şey diyorlardı, senin evin çok güzel, çok güzel diyorlardı ve şansıma ilk defa bu kadar büyük örümceği benim evimde yakaladık. Hatta Gamze arkadaşımız bunun gerçek olduğuna falan inanmadı dedi. Bu oyuncak mı falan diye sordu. Ve videoya başlıyoruz. <laughs> Çok çok büyük.
Kesin ölmeyecek ama.
<laughs> Şu an
Oğlum çok korkunç ya.
Gamze'nin oyuncak sandığı önce.
Ay çok korktum. Ay
Oğlum çok büyükmüş bu. Bununla ölmez ki bu.
Terlikle öldü bence.
Evet ya.
İstiyorum terlik.
Terlik versene. Sen bunu al.
Ya buraya gelirse?
Adamın kapısını kapatsana.
Atlayacağım direkt, vurup atlayacağım.
Hızlı vuracağım.
Oğlum dur.
Düştü, dikkat et.
Oğlum bunu nasıl vuracağım? Kanka böyle vuramam hiç, böyle vurmam lazım. Oğlum çok büyük bu ya, evet.
Ay çok korkuyorum. Ay can.
Şurada.
Kanka çok korktum bir şey olacak diye ya. Oha hala büyük. Oyuncak.
Ay bu ne? <laughs>
Biraz ben işte yapıyorum ben bu işi ya.
Oğlum çok korktum ya.
Oyuncak
Vur vur, ölmemişti o. Çocuklar
Bence şimdi süpürgeyle çekelim.
Kanka mümkünatı yok. Ölmemesinin.
Ne çekelim?
Hemen süpürgeyle çekelim.
Aynen aynen, süpürgeyi hemen.
Çok büyüktü.